Bazen aklımıza şunlar gelebilir: Keşke daha zengin olsaydım, keşke daha sağlıklı olsaydım, keşke benim de imkânlarım daha geniş olsaydı. Unutmayalım ki Allah'ın bizim için seçtiği her hal mutlaka en hayırlı olanıdır. Yeter ki biz O'na güvenelim ve rızâ gösterelim. Bakın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kudsî hadiste Rabbimizin şu sözlerini bize haber veriyor. Bazı kullarım vardır ki onlara ancak zenginlik yaraşır. Eğer fakir bıraksam bu onları yoldan çıkarır. Bazı kullarım vardır ki onlara da fakirlik yaraşır. Eğer zenginlik versem bu da onları azdırır. Kimi kullarım vardır ki ona ancak sağlık yaraşır. Kimi kullarım vardır ki ona da ancak hastalık yaraşır. Bir insan düşünün kardeşlerim, çok parası olursa kibirlenir, israfa dalar. Onun için fakirlik imanını koruyan, cenneti kazandıran bir kalkandır. Bir başkası vardır, fakir olursa isyan eder, harama düşer. Onun için de zenginlik şükürle cennete götüren bir nimettir. Bazen bir hastalık gelir başımıza, biz onu dert sanırız ama belki de o hastalık sayesinde kalbimiz yumuşar, Rabbimize yöneliriz ve cenneti kazanırız. Öte yandan sağlıklı olsaydık belki ibadetten uzaklaşacak, dünyaya dalacaktık. Şunu unutmayalım ki kardeşlerim, asıl mesele zenginlik ya da fakirlik değil, Allah'ın bizim için takdir ettiği imtihanı kazanabilmektir. Ya Rab, hangi halimizden razıysan bizi o halde bulundur ve bizi her haline rızâ gösteren kullarından olmayı nasip eyle.